Merhaba arkadaşlar. Bugün çektiğim videoda e, göstermek istediğim e, bir spor hareketi. E, spora başladığım ilk dönemlerden beridir her zaman antrenmanlarımın özellikle son kısmına koyduğum e, göğüs kafesi gelişimi ve sırt gelişimi için çok önemli bir hareketi e, sizlere hem gösterip e, hem de anlatmak istedim. Hareketin adı Dumbbell Pullover diye geçmekte. E, spor salonlarında göğüs hareketi olarak bilinse de göğüsten çok ben sırtı çalıştırdığını düşünüyorum. Hareketin yapılışını bir taraftan size gösterirken bir taraftan da tecrübelerimi aktarmak istiyorum. Arkadaşlar bu hareket e, göğüs ve sırt kasını çalıştırmasının yanında omurgaya da esneklik vermekte. Göğüs kafesini büyütmekte. Ayrıca sırt kaslarını da bakın şu an e, paylaştığım resimde görebilirsiniz. Kırmızı olan bölgeler vücudun çalıştığı bölgeler. Yani üst vücudunuzun neredeyse tamamını çalıştıran işte deltoidden e, göğüs kası olan pectoral majora, e, yine arka taraftaki kanat olarak bilinen e, latissimus dorsi'ye kadar vücudun birçok yerini çalıştırmakta. Vücudunuzun üstüne hacim kazandırırken göğüs kafesiniz ve diyaframın altını da güçlendirerek nefesinizi daha rahat tutmanızı sağlamakta. Göğüs kafesiniz genişleyip güçlenirken akciğerleriniz de içinde daha rahat nefes alıp vermede, ciğer kapasitenizi doldururken daha güzel doldurup daha güçlü doldurmanızı sağlamakta. Yani faydası saymakla bitmeyecek bir hareket ve özellikle spor salonunda olan arkadaşlar muhakkak hareketlerin arasında bunu da eklesin. Ya da evde yapma imkanınız varsa herhangi bir ağırlık olur, bir su şişesi vesaire olur. Hiçbir şey olmasa bile boşta bile yaparsanız en kötü vücudunuz esneklik kazanır ve bu hareketi düzenli olarak yaptığınızda özellikle böyle iki üç ay gibi muhakkak faydasını göreceksiniz. Nefes tutmadaki göğüs kafesinizdeki rahatlığı, sıkışmanın azaldığını göreceksiniz. Zaten ağırlıklı yaptığınız takdirde de vücudunuzun üst kısmının güzel bir şekilde geliştiğini de göreceksiniz. Çok etkili bir hareket çünkü. Bunun yanında minimum iki üç ay boyunca bu hareketi düzenli yaparsanız zıpkınınızı bile kolay kurduğunuzu fark edeceksiniz. Çünkü zıpkını kurarken birçok kişi kol gücüyle kurduğunu sanır. Fakat zıpkını kurmada e, sırt kasları etkilidir aslında. Kolumuzun kaslarının çok küçük bir kısmını kullanırız. Aynı barfix'te olduğu gibi barfix'i de çekerken e, yine sırt kaslarınız önemlidir. Kol kaslarınız işin küçük bir kısmını yapar.
Özellikle on beş yaş civarı e, spora başlayan gençlerde e, omurgaya sağladığı faydalar sayesinde boy uzatmaya da yardımcı olduğu e, bilimsel kanıtlanmış bir gerçektir. E, dediğim gibi faydası saymakla bitmeyecek. Yaparsanız hiçbir şey kaybetmeyeceğiniz e, bir hareket. Bence muhakkak özellikle salonda çalışanlar bu hareketi eklesin e, programlarına. Ya da evde yapma imkanı olanlar en kötü boşta da olsa ya da küçük bir dumbbell edinerek bu hareketi muhakkak yapmanızı e, tavsiye ediyorum. Gerçekten kısa sürede çok ciddi faydalarını göreceğinize emin olun.